Herkese Tatlı Sanatı Mutfağımdan merhabalar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sesim hafif kısık, o yüzden dolayı hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayınız. Ama bu tarifimi sizlerle de paylaşmak için sabırsızlandım. Hemen tarifime geçelim öyleyse. Elmalı pasta yapıyoruz bugün. Çok lezzetli, kıyır kıyır tam on dakikada hazırlanabilecek bir pasta. Öncelikle iki yumurtamızı ekledik. yüz yirmi beş gram tereyağımızı ekledik. Oda ısısında olması gerekiyor. Ve bir çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı yoğurdumuzu, bir tatlı kaşığı tarçınımızı ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdığımız harcımızın içerisine dört su bardağı kadar unumuzu ekliyoruz. Tabii ki bu unu eklerken, e, kıvamına göre, yumuşak olmasına göre ekliyoruz. Göz kararı olarak onu dengelersek çok daha iyi olur. Sert hamur olmayacak asla. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oluyor. Üçte biri kadar ya da dörtte biri kadar, e, kalan kısmının hamurunu bir kabımıza aldık. iki yemek kaşığı pudra şekerimizi, yarım çay bardağı unumuzu ekleyip sadece parmak uçlarımızla kırıntı hamurumuzu elde edeceğiz. Eğer bu aşamada hamurunuz cıvık olursa, un yeteri kadar gelmemiş olursa çok az daha un ekleyip kırıntı hamurunuzu elde edebilirsiniz. Parmak uçlarınızla yapmanız çok önemli. Yağlı kağıt serili tepsimize hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler alıp yuvarlayalım ve avuç içimizle bastırıp yağlı kağıt serili tepsimize koyalım.
Yuvarlak değil de bunu bir borcamda veya farklı bir e, seramik kapta da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde farklı bir sunumda bu sefer yapmak istedim. yedi adet pasta hamurumuzu elde ettik. Üzerine doğramış olduğum elmalarımı diziyorum. Tabii farklı bir kompozisyon halinde de dizebilirsiniz. Ben bu şekilde dizdim. İsterseniz üzerine kırıntı hamurunu eklemeden bu haliyle de pişirebilirsiniz. Hem pratik olur hem de daha kolay olur. En son üzerine pudra şekeri serpip servis edebilirsiniz. Elmalarımızı dizdikten sonra üzerine kırıntı hamurumuzu ekleyeceğiz. O haliyle sunumda daha farklı ve güzel gözüküyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Kırıntı hamurlarımızı elmalarımızın, hamurumuzun üzerine serpiyoruz. Fırın tepsisine dökülen hamur kırıntılarını tekrardan üzerine ekleyebilirsiniz. Hiç problem değil.
Önceden ısıtılmış fırınımızda yüz seksen derecelik alt üst ayarda pastalarımızı pişiriyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Üzerine tarçınla pudra şekeri karıştırıp serpiyoruz. Pudra şekerli tarçın karışımı bu pastamıza çok yakışıyor. Sadece pudra şekeri de serpebilirsiniz ama tarçınla karıştırıp serpmenizi tavsiye ederim. Tarçını sevdiğiniz oranına kadar arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Şimdi hemen iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok lezzetli ve çok hafif bir pasta oluyor. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Elma öyle güzel pişti ki hamuruyla, üzerindeki kıtır hamuruyla iyice özleşti. Çok pratik bir pastadır. Hem sunumu hem lezzeti şahane. Gerçekten çok beğeneceğinize eminim. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet bal şeker olsun diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.